Arkadaşlar hepinize merhaba. Ben bu videoyu bilgilendirme amacıyla çekiyorum. Yani burada bütün bilgileri söyleyeceğim. Yani video hakkında, şey hakkında. Arkadaşlar ben bir süredir video çekmiyorum. Yani çok yoğun oluyorum. Bir yerlerde gidiyoruz hep. Bundan sonra video çekmeye çalışacağım. Ama 8 abone olursa çok mutlu olurum. Yani daha çok video çekebilirim. Ben yarın babama gideceğim. Orada yine işe. İşe gidiyorum 2'yi çekebilirim. Bir de arkadaşlar bir şey söyleyeceğim sizlere. Ben bundan sonra artık hep video çekmeye çalışacağım her boş kaldığım günlerde. Çekebildiğim zaman çekeceğim. Artık şey videoları da atacağım, böyle dans videoları, müzik videoları da atacağım YouTube'a. Arkadaşlar bundan sonra bilgilendirme 2 ile başlayacağım. Yani bu videodan sonra bir daha bu video hakkında bir video çekersem bilgilendirme 2 olarak olacak. Bu bilgilendirme 1. Böyle arada sırada bilgilendirmeleri çekeceğim. Ben arkadaşlar bayramda yengemlerde kalacağım. Orada da video çekebilirsem çekeceğim. 3 gün ya da 2 gün kalacağım. Bir gün de olabilir. Orada video çekebilirsem çekeceğim. Babaannemlerde ve yengemde kalacağım. Video çekebilirsem çekeceğim. Bir de arkadaşlar bir şey diyecektim ben. Ama unuttum şu an. Video çekebileceğim her zaman çekmeye çalışacağım yine. Yarın yine video çekebilirsem çekeceğim. Babaannemler falan her şeyi yerde çekeceğim. Ama onun için arkadaşlar bu video için de 3 abone olursa çok sevinirim. Yani 10 abone olmayı çok isterim. Tabii 5 abone olursa, gelirse bu video için 5 abone 20 like gelirse bu videonun ikincisini de çekerim arkadaşlar. Sizleri bilgilendiririm. Bu kadar diye düşünüyorum. Başka bir de arkadaşlar biz işe gittikten sonra oradan Luna Park'a geçeceğiz sanırım. Yani orada Ben video çekebilirsem çekerim de. Arada sırada çekerim zaten. Onları da atarım sizlere. Çektiğim videoları. Başka ne diyecektim? Başka bir şey demeyecektim sanırım arkadaşlar. Diyecektim ki ya. Arkadaşlar Snapchat'ten de video fotoğraflar çekiyorum. Onları birleştirerek sizlere atabilirim. Başka bir diyeceğim yok arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın. Başka diyeceğim olursa ben öbür videolarda sizlere gösteririm. Hoşçakalın. Yani söyle. Kendinize iyi bakın.